Yaptıran kişi vefat ederse banka borcu kimden tahsil edilecek? Tartışmaya noktayı Yargıtay koydu. Yüksek Mahkeme sigorta şirketini işaret etti.
Kredi çeken kişinin vefatı halinde banka borç için kimin peşine düşer?
Birinci derece yakınların herhalde. Ama bildiğim kadarıyla sigorta olması lazım. Sigorta olunca da düşmesi lazım borcun.
Sigortası yoksa, kredinin sigortası, varislerin peşine düşerler. Mirasçıları kimse onun üzerinden giderler.
Bursa'da yaşayan kanser hastası adam bankaya gitti, kredi çekti. Krediyi çektikten bir süre sonra vefat etti. Vefatı halinde banka borcun tahsili için mirasçıların peşine düştü ve onlar hakkında icra takibi başlattı.
Bu yanlış. Öncelikle öldü diye borç otomatikman varislerine geçmez.
Öyle bir şey olmaması lazım tabii ki de. Yani sigorta yapıldığı için zaten bir ücret alınıyor belli bir şekilde. Onun için dediğiniz gibi sigortaya şey yapması lazım ölümde.
Bankanın icra takibine mirasçılar itiraz etti. Yerel mahkeme mirasçıları haklı buldu.
Bir sigorta varsa ki sigorta sağlığı da kapsıyorsa önce sağlık sigortasından alınmalı.
Bu insan vefat ettikten sonra da ne yapacak? Sigorta şirketlerinden bu parasını tahsil etmesi gerekiyor. Başka insanların e, mirasçılarından bunu alacak hali kalmıyordur.
Ancak banka avukatları davayı Yargıtay'a taşıdı. Yüksek Mahkeme yerel mahkemenin kararını hukuka uygun buldu. Hayat sigortası bulunan kişilerin vefatı halinde borcun sigorta şirketlerinden tahsil edilmesine hükmetti.
Hayat sigortasının amacı Allah korusun bir ölümde ya da sürekli sakatta para ödemek olduğu için, hani bankaya olan borcu kapatmak olduğu için tabii artış oluyor.